Abi nasıl geçim durumları? Vatandaş geçinebiliyor mu?
Vallahi vatandaş geçinemiyor, ülke bitmiş.
Neden abi? Neden kaynaklı?
Her şeye zam zam zam. O sandık.
Niye zam geliyor abi her şeye?
Dolara zam gelse her, her şeye zam geliyor.
Tutamıyorlar mı doları?
Yok.
E seçimden önce tutuyorlardı.
Tayyip Erdoğan dünya kadar parayı eniştesi kaçırdı yurt dışına. Bu paralar Türkiye'de olsa kaç tane dünya geçinirdi. Recep Tayyip Erdoğan eniştene söyle o paraları getirsin Türkiye'ye.
Kaçırırken gördün mü abi sen? Kaçırırken gördün mü?
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede Tayyip? Ben de vatandaşım oğlum. Sen vatandaşsan ben de vatandaşım. Sen Tayyip Erdoğan oldun diye kral mı oldun? Canımı ısınma, paralar getir Türkiye'ye ha. Enişten kaçırdı Maliye Bakanı'yken bilmiyor musun sanıyor?
Abi kaç saattir çalışıyoruz?
sekiz saat.
sekiz saattir.
Evet.
Güneşin altında.
Evet.
Var mı onun etkisi de abi? Onun etkisi de var değil mi? Tamam abi.
Var.
Sonra deme yani bize ya. Bak görüntüleri yayınlamışsın.
Yok yok. Yayınla.
Sıcaktan ben böyle konuştum falan.
Yok yok.
Bak bak. Geri vitesi yok değil mi sonra?
Yok valla. Yok geri vites olmaz bende.
Peki. Geçimleri soruyoruz abi. Nasıl vatandaşın durumu?
Hangi geçimleri?
Vatandaşın geçimi, pazar market fiyatları, kiralar, faturalar nasıl abi?
Lan kardeş insanlar intihar ediyor, siz görmüyorsunuz mu?
Görüyoruz abi.
Yani ne geçiminden?
Ama bazı insanlar görmüyor işte. Sen anlat, görsünler, duysunlar.
Kardeş fakiri fakiri daha çok fakir yaptılar. Zengini daha çok yücelttiler. Dört aileye bölüştürdüler ülkeyi işte. Ötesi var mı? Seni beni düşünen var mı?
Kim abi bu aileler?
He? Ya bu aileler büyük aileler işte şimdi, yani böyle kellesi geniş aileler. O ailelerle bizim aile şimdi alakamız olmasın, boş ver. Ama e, devlet dahi onların e, kabını yalıyor. Bunu herkes de biliyor. İçişleri Bakanı'na verdiler baba hakkını. İçişleri Bakanı doları çekti aşağıya. Dört büyük aile topladı doları. Erdoğan açıkladı dedi ki dolarları bozdurun, yastık altına bırakmayın dedi. Ne var ne yok topladılar. Dolar bir vurdu baba yirmi, yirmi iki, yirmi üç, otuz. Haydi. E, Türkiye, Türkiye'ye de zaten her şey dolar hesabı geldiği için, her şey dolar hesabı geldiği için mazotundan tut evimizdeki unumuza kadar.
Götüren götürdü onu.
Yani adamlar her şeyi dolara bağladı. Bugün yani yetiştiren, e, eken, biçen toprağımız var, mahsul, yani mahsul yetiştiren e, şehirlerimiz var. Bize fazlasıyla yetecek kadar ama adamlar bunlar hep ihracata bağladı ki yani dolara bağlansın. Dolar da zaten biliyorsunuz e, alır aşağıya çekerler, sonra bir vururlar tavana. Senin benim gibi insan da böyle yok mazot şu kadar oldu, yok ekmek bu kadar oldu, yok kardeşime söyleyeyim araç fiyatları aldı başını gidiyor. Adamlar ülkeyi götürüyor. Allah belalarını verdi, verecek de inşallah. Az kaldı. Hadi Allah'a emanet olun.
Bu saltanat döner diyorsun.
Ya dönecek yani, hangi saltanat yani şimdi ebediyen sürmüş. İnsanları kandırdılar yani. İnsanların karşısına Kur'an-ı Kerim'le çıktı. Dedi ben şöyleyim, ben böyleyim, ben şuyum, ben buyum. E insanlar bizim yani insanımız da zaten biraz yüzüne güldüğün zaman al ekmeğimi sen ye diyen e, insanlar. E ondan sonra baktılar ki insanlar olacak gibi değil. Eskiden daha kötü oldu. Cinayet işlemeye meyilli insanlar bir nevi işlemeyeyim diyordu. Hani sevdiğim saydığım insanlar var. Şimdi adamlar takır takır sokak ortasında cinayet işliyorlar. Niye? Yani adamların nasıl bir geleceği yok. Yani dolayısıyla Türkiye'de bir gençliğin e, önü açık değil. Türkiye'deki gençliğin önünü kapattılar, üstüne toprak attılar, birbirinizi öldürün diyorlar. Aha görüyorsunuz, kendiniz görüyorsunuz yani Adana'da olan olayları. Normal şeyler mi?
Biz İstanbul'dan geldik de duyuyoruz Adana'da olan olayı.
E yani bu şimdi İstanbul'la, e, abime söyleyeyim Adana'yla, yani herhangi bir şehirle sadece bağlantılı bir şey değil. Türkiye'nin genelinde seksen bir tane ilimizde veya seksen iki tane ilimizde ve onların ilçelerinde bir ton insanımız, yani seksen beş milyon doksan milyon insanımız var. Gidin hepsi de bunlardan şikayetçidir. Ama kimisi der ki Allah razı olsun Erdoğan iyi ki var. Niye Erdoğan iyi var biliyor musunuz? Eskiden İnsanlardan yaparak çalıyorlardı. Şey pardon, yapmadan çalıyorlardı. Hortumlama deniyordu buna. Ama Erdoğan Baba öyle değil. Erdoğan Baba her yere yaparak çalıyor. Her yerden yaparak çalıyor. Öyle ki yol yok, adamlar tünel yapmış.
Ben yanlış mı anladım? Şimdi sen diyorsun ki mesela önceden atıyorum yılda beş milyon çalıyorlardı. Şimdi diyorsun on milyonluk yatırım yapıyorlar, yüz milyonluk çalıyorlar.
Aynen öyle.
Onun gibi diyorsun.
Aynen öyle. Yani devedeki e, abime söyleyeyim tüyü gösteriyorlar, devenin kökünü götürüyorlar. Böylece bizim insanımız da diyor ki hani bak yaptılar ya, babasından mı kazanmış getirmiş yapmış ya.
Ya yaptıkları da zaten garantili, geçiş garantili. Yani yani yine ödenmese, ödenmese yine biz ödeyeceğiz.
Yani bir de yapıyorlar, yaptıktan sonra aynen bir de yaptıktan sonra zaten bunları e, şirketlere işte mesela on yıl elli yıl karşılığında kiralıyorlar, parayı da alıyorlar oradan, bırakmıyorlar ha, onu da alıyorlar peşin olarak. E, orayı da devlet şeye bağlıyor, e, halka bağlıyor. Halktan yani örneğin eskiden abime söyleyeyim yetmiş lira elektriğimiz gelirdi, yüz lira suyumuz gelirdi. Adam onu e, şahsileştirdi, kişiselleştirdi, parasını aldı. Kaç yılın artık kiraya verdiyse aldı. Ne dedi, benim hesabım kalın olsun. E peki sattığı şirket ne yaptı? E, şirket o ver etti halkın üstüne, ver etti halkın üstüne. yetmiş liraya bin yetmiş lira geldi. Yani adamın umurunda değil. İçişleri Bakanı aldı hakkını baba, indirdi doları. Adamlar bir vurdu, parayı götürdü. Şimdi dolayısıyla hiç kimsenin umurunda değil. Yani şu gördüğünüz devlet e, diye tabir ettiğimiz o mekanizmaların e, hiçbirinin odağının umurunda değil yani ha. Halkın ne çektiği. Ver bana cebinde ne varsa gel sana anamı satayım. Hesabı yapıyorlar artık. Namus da kalmamış, bir şey de kalmamış.
Abi nasıl geçimlerimiz nasıl? Vatandaşın durumu nasıl?
Ya vatandaş perişan.
Neden abi?
Neden olur mu? Ekonominin durumu ortada.
Neden kaynaklı böyle oldu abi ekonomi?
Valla dış güçler muhtemelen. Öyle diyorlar ya beyler.
Hı hı.
Dış güçler.
Dış güçler yüzünden. Nasıl etkileri var bize abi?
Her şey dış güçlere bağlı. Bilmiyorum valla, onları bizi yönetenlere soralım.
Onu mu bahane ediyorlar sürekli? Dış güçler mi diyorlar sorduğum zaman?
Tabii dış güçler diyorlar, müdahale ediyorlar tabii.
Peki abi niye son zamanlarda bu dış güçler etkili oldu? Önceden etkili değiller miydi?
Tamam, yirmi bir senedir aynı şeyi söylüyorlar.
Bir de tüm e, tüm milletler birbirinin dış gücü değil mi zaten?
Aynen öyle, ben de katılıyorum. Doğru söylüyorsunuz.
Değil mi?
Tabii.
Ya bir gariplik var bence bu işte.
Bence de. Yöneten beyler.
Biraz mesela yıllar önce Recep Tayyip Erdoğan'ın bir konuşması vardı.
Ülkede başımıza bir şey geldiği zaman hemen dış kuvvetler deriz, dış güçler deriz, işte yabancılar deriz, şu deriz, bu deriz. Bazı onlara isimler de buluruz. İşte biz ayağa kalkamıyoruz, kalkınamıyoruz, birliğimiz, beraberliğimiz bozuluyor filan.
Hatırlıyor musunuz?
Tabii tabii, hatırlamaz olur muyum ben?
E şimdi kendi aynısını yapıyor.
Şimdi siyaset zaten o kadar kirlendi ki. Yani şu anda e, çok kötü bir dil var yani ortada. Çok hakaret birbirlerine. Eskiden böyle değildi. Siyasi parti liderleri olgun ve usturuplu konuşurdu. Ekonomi ne kadar kötü olursa olsun karşılıklı oturup tartışırlardı.
Televizyon programları olurdu.
Tabii tabii, ama şu anda ne yapıyorlar? Bir hakaret dili var yani. Sonuçta hani muhalefet olmasa iktidar da olmaz.
Zürriyetsiz, şerefsiz, zillet, bilmem ne.
Tabii yani böyle, böyle, böyle tabii canım, böyle yakışıksız sözler yani, bu mahalle ağzıyla bu iş olmaz yani. Ama halkın teveccühü yüzde elli ikisi. Tamam diyor, biz diyor bunun her yaptığını razıyız diyor. Yani yapacak da bir şey yok.
Siz dahil oldunuz mu bu yüzde elli ikiye?
Ben hayır, ben dahil olmam mümkün değil. Yani. Çünkü Benim kafamın içinde beyin var yani.
Şimdi öyle demeyin yani onlara o, o zaman hakaret olur.
Bilmiyorum onlar bize hakaretin ee, o zaman hayır yani şöyle bak şimdi kiminde fındık kadar, kiminde ceviz kadar, kiminde portakal kadar var değil mi?
Türkiye'nin yarısını hakaret etmiş oluruz. Saygı duyalım birbirimize.
Yani işin gerçeği öyle değil mi yani? Ben muhalefetim, hayatımdan da memnun değilim. Ekonomiyi de beğenmiyorum şu anki gidişat.
Ya mesela şu olur.
Hiç.
Kimi sorgulamadığından, kimi de menfaati için veriyordur.
Ya menfaat yani ne olur ülke menfaatini düşünmek lazım. Bireysel düşünürsen bu işler olmaz. Geneli düşüneceksin. Benim durumum iyi, maddi durumum bir sıkıntım yok ama ben geleceğimi düşünmek zorundayım. Yani e, bu toplumda gelecek nesillerin de yani rahat yaşama, yaşayabilmesi lazım.
Çünkü gelecek nesiller dediğin için soruyorum abi. Gençler hiç mi beğenmiyor? Öyle soruyorlar.
Alakası yok ya. Bir sürü üniversite mezunu genç var. Adam branşına göre iş vermediği için beğenmez tabii. Yani adam atıyorum mühendislik eğitimi görmüş.
Evet.
Adam gidip de kasada çalışıyor. Yani kasiyerlik yapıyor. İnşaatlarda çalışanlar var. Ya bu reva mı bu? Adam ne biçim bir eğitim alıyor ama gel görelim ki e, sunulan iş imkanı farklı bir şekilde onu da kabul etmiyor. Haklı olarak gençler. Yani bir laf var. Ben babamdan ileride, oğlumdan gerideyim. Gençlere saygı duymak lazım, önünü açmak lazım. E gençlere hakaret ediliyor. Yok çıkar telefonunu, yok bilmem sokağa bakın diyor, bilmem ne diyor. Yani.